A K M Channel izleyicileri ve Arzu Halce'nin takipçileri. Hakan Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bugün niçin buradayız anlatmak ister misiniz?
Ee, tabii ki e, şu anda günümüzü meşgul eden bir müsilaj e, var. Onun çekimlerini yapacaksınız e, herhalde.
Evet.
E, bu konuya girmeden önce ben size öncelikle sorayım. İlk defa deniz uçağıyla uçacaksınız herhalde.
Evet, ilk defa deniz uçağıyla uçacağız ve Sayın Köksal Hocam <laughs> uçaktan korkuyor. Bunu nasıl çözeceğiz bilmiyorum.
Tamam, ben ter- ben terapi de yapıyorum.
<laughs> Aa, süper o zaman, doğru yerdeyiz.
Hiç sorun yok. <laughs> Evet.
<laughs>
Ee, Öncelikle ben size e, deniz uçağı hakkında birazcık bilgi vereyim.
Evet, sevinirim.
Deniz uçağı maalesef ülkemizde çok bilinen bir konu değil, bilinen bir araç da değil.
Hı hı.
Türkiye'de maalesef dört tane deniz uçağı var. Fakat Kanada'da e, Sapanca Gölü'nün yarısı kadar olan bir gölde üç bin tane deniz uçağı var ve e, kamuda kullanılan tek e, araç. Ve bu aracın özelliği karada, denizde ve havada e, operasyon özelliği olan bir araç ve suyun üzerinden bir metre yükseklikten uçabiliyor.
Hı hı.
Aynı anda da yirmi bin fite tırmanabiliyor.
Hı hı.
E, teknelerle kıyas edecek olursak e, biz gerçek kaptan pilotluk statüsünü buradan alıyoruz.
Hı hı.
Suda hareket ettiğimiz andan itibaren e, uçakta mutlaka kaptanlık brevemiz olması gerekiyor.
Hı hı.
Havalandığımız andan itibaren de pilot olmamız gerekiyor.
O zaman size kaptan pilotum diyoruz.
Bu gerçek kaptan pilotluk deniz uçaklarında e, ha, e, haiz bir e, olay.
<chuckles> Evet. Evet.
E, bir tekneyle denetleme yapmayı düşündüğünüz zaman e, bu uçakla biraz sonra üç yüz yirmi kilometre süratle uçacaksınız ve e, dünyada da üç yüz yirmi kilometre sürate ulaşan herhangi bir tekne yok.
Hı hı.
Bu tekneler genellikle kırk elli kilometre süratlere ulaştıkları zaman bile saatte bir ton yakıt yakarlar.
Hı hı.
Bu yakıtı yakarken de yağla yakıt karışır, egzozdan denize basarlar.
Hı hı.
Bunun içinde M T B E denilen kanserojen bir toksit vardır.
Hı hı.
Bu da denizleri kirletmeye bir e, özelliktir.
Evet.
Ama deniz uçaklarında böyle bir şey söz konusu değil.
Hı hı.
Yağla yakıt birbirine karıştırılmaz. Suyun içinde dönen hiçbir motorumuz yok ve bu üç yüz yirmi kilometre sürate e, sadece yüz kırk litrelik bir yakıtla. Yani buradan şunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
E, kamu kaynaklarını en işlevsel, en verimli, en ekonomik, en çevreci kullanmanın en üst düzeyindeki bir örnek.
Hı hı.
Ama biz sadece denizleri denetlemiyoruz.
Hı hı.
Aynı anda orman yangınlarını denetleyebiliyoruz.
Evet.
Aynı zamanda arama kurtarma yapabiliyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda bu uçakla gemilerin arkasına inip bıraktıkları kirlilikten örnekler alabiliyoruz. Aynı zamanda bu uçak on beş dakika içinde kargo uçağına dönüşebiliyor veya e, hava ambulansına dönüştürülebiliyor bu uçak.
Süper. Süper.
Onun için e, Ülkemizde maalesef çok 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 az kullanılan e, bir uçak. Çünkü böyle bir kültür yok. E, ama dünyada da deniz uçağı kullanımına en müsait dört ülkeden bir tanesiyiz.
Aslında güzel de bir örnek teşkil etmiş oluyorsunuz. Eee, daha çok artması ve kullanılması açısından, değil mi?
Kesinlikle. Mesela bir depo yakıtımızla buradan kalkarsak ta Antalya'ya kadar denetleyebiliyoruz bütün sahilden.
Hı hı. O, süper.
Bu olağanüstü büyük bir tasarruf.
Ama özür diliyorum böldüm ama burada her yeri denetleyemiyorsunuz. Belli sınırlar içerisindesiniz, değil mi?
Çok e, üzgünüm o konuda.
Evet.
on dört yıldan beri sadece e, elimizin altında böyle bir uçak olarak e, sadece Bayramoğlu'ndan geri dönüyor olmak, oradan Tuzla'ya bakamıyor olmak ve karşıdaki tersanelere bakamıyor olmak çok e, bunların hepsi e, bürokratik engeller.
Böyle bir evet. Hı hı. Hı. Evet.
E, onlar da beni aşıyor. Artık e, buradan da e,
Evet. Bu anlamda sesimizi duyuralım çünkü çevre hepimizin, bu ülkenin, yani İzmit'in körfezi değil aslında bu deniz Türkiye'nin. Keşke her yeri denetleyebilseniz, keşke her yerde bu imkan ve hizmetleri sunabilseniz.
e, maalesef kapımızın önünü biz temiz tutmaya gayret ediyoruz fakat bir lodos havayla Marmara'daki bütün kirlilik İzmit Körfezi'ne geliyor.
Hı hı. Evet. Evet, sadece bu kirlilik buradan kaynaklanmıyor aslında. Çevre faktörleri de var.
E, evet.
Eee, tabii sanayileşme var.
Çok büyük.
Eee, evet, nasıl denetlemeler yapıyorsunuz? Cezalarınız ne boyutta? Kestiğiniz cezalar nasıl oluyor?
Şimdi on dört on beş yılımızı buldu. Burada biz her gün denetlemeleri değişik aralıklı saatlerde uçuyoruz.
Hı hı.
Biz e, öncelikle e, herhangi bir anons falan yapmıyorduk.
Hı hı.
Gemiler çok kirletiyordu ortalığı. Fakat bu kirliliklerden alınan cezalar bu ekolojik dengeyi düzeltmeye yetmiyor. Bugüne kadar Kocaeli Belediyesi adına e, kestiğimiz cezalar yanılmıyorsam otuz beş kırk milyon T L'yi veya kırk trilyonu buldu.
Hımm.
Ama bu ekolojik dengeyi düzeltmeye yetmiyor. Daha sonra biz anonslar yapmaya başladık her sabah.
Kesinlikle.
İyi sabahlar, Kocaeli Belediyesi konuşuyor. Lütfen denizlerimizi temiz tutalım, havadan denetleniyorsunuz dedik.
Evet.
Baktık yine olmadı. Yine ceza kesmeye başladılar. Ben bir takım araştırmalar içine girdim. Bu araştırmaların içinde e, bir kişiye ulaştım.
Hı hı.
Dünyanın en büyük suç psikoloğu Philip Zimbardo diye bir adama ulaştım. Bu adam New York'un suç oranını bir yılda binde bire düşürmüş. Ona sormuşlar, New York'un suç oranını nasıl başardın binde bire düşürmeye?
Hı hı.
Çok basit oldu demiş. Sadece suçluya e, buraları denetleyen bir otorite olduğunu hissettirttim demiş. Bu kelime benim için çok özeldi. Ondan sonraki e, denetlemelerimizi sudan iki üç metre yükseklikten yapmaya başladık. Kaptanla göz göze geliyoruz.
Hı hı.
Onlara anonslar yapıyoruz ve o andan itibaren deniz telsizimizden baktık ki onlar da kendi acentalarındaki gemileri uyarıyorlar.
O!
E, deniz uçağı kaptan köşkünün altından uçtu, yanımızdan uçtu. Evet, bununla ilgili fabrikaların yanından geçiyoruz. Onların üzerlerinde dönüyoruz. Yani bir fiil taciz ediyoruz ee, ve onlara hakikaten burayı denetleyen bir otorite olduğunu hissettirttik. Ee, biz şuna inanıyoruz ki İzmit Körfezi'nde e, kasıtlı bir kirlilik şu anda sıfır.
Hı hı.
Süper, bu güzel bir başarı. Artı sizin bunu bu işe gönlünüzü koyduğunuzu da görüyorum. Bu çok özel bir ayrıcalık bence.
Evet.
Eee, sizin gibi insanlar bu görevlerde olsun zaten. Gönlüyle iş yapsınlar ki, eee, amacına hizmet edebilsin her şey.
Teşekkür ederim. Şöyle söyleyeyim, otuz bir yıldır havadayım.
Hı hı.
E, şunda da çok iddialıyım. Dünyada işini benim kadar severek yapan ikinci bir insanla bugüne kadar tanışmadınız. Bundan sonra da tanışamayacaksınız.
Hı hı. Tamam, ne güzel. Bu konuda mükemmelim diyebilmek ne kadar hoş.
İşimi çok seviyorum.
<chuckles> Evet. Şimdi, eee, birazdan zannediyorum, eee, Körfez'i gezeceğiz, bütün denizi göreceğiz, denetlemelerinizi göreceğiz. Bu en son, eee, gündem olan deniz salyalarında nasıl, neler yapabildiğinizi anlatabileceksiniz bize. Eee, havadan Körfez'i izlemeye hazır mıyız? Görüşürüz.